Helal etmiyoruz.
Esnafımız, çalışanımız olduysa hepsinden helallik istiyoruz.
Helal etmeyeyim.
Hakkımı helal etmiyorum. Hırsızlık diz boyu.
Ne desteği ya? Hiçbir destek yok. Gidiyor Suriyelilere bakıyor.
Ben bir buçuk lirayı bulup da bir ekmek alamıyorum. Mahşeri alemde iki elim iki yakalar ne olacak?
Yemekhane kartımda bir lira kalmış. Karnımı doyurabilir miyim dedikten sonra canına kıyan üniversite öğrencisi Sibel Ünlü'nün acısı vardı.
Market çalışanı genç geçinemediği için intihar etti.
Türkiye'de yoksulluk, özellikle aşırı yoksulluk, uluslararası dokümanlarda da e,
iki yüz on altıyı muhalif sindirme silahı olarak kullanıyorlar. Evet abi. Yani diyorum ya, diyemiyorsun. Dediğin anda geliyor iki hafta sonra kapına <laughs> gelse bir bakayım diye böyle çağırıyorlar. Gel hele gel yapıyorlar.
ifade edildiği gibi artık Türkiye için sorun olmaktan kalktı.
Müzisyen Topuz, geçim sıkıntısı nedeniyle yaşamına son verdi.
Helal etmiyorum.
İntiharın nedeni olarak Bahattin Delen'in maddi kriz içerisinde olması gösterildi.
Gerçek mümin musibetler karşısında kahrında.
Süre eklenmiyor. Ekleniyor abi. dört saat on sekiz dakikayla iki buçuk saat geçmesi. Hatta üç saate yakın oldu. Burada yeni gelenlere tekrardan duyuralım, haberleri olsun. Purple Day var bugün. Her sub ve bit e, yayın süresini uzatıyor. yirmi dört saat gibi bir amacımız var. Eğer olursa da gelirlerin yarısı Darüşşafaka'ya bağışlanıyor. Teşekkür ederim. E, bu arada belgesellere de dördüncü saatten sonra başlarız muhtemelen. Haberiniz olsun.
Da hoş, lütfun da hoş diyerek acıyı bal.
Hemşom Epiloji yine yirmi kişiye daha attırmış. <laughs> Sırtladı götürüyor. Epilojim çok teşekkür ederim. Eyvallah. Baş tacısın. Çok sağ ol. Kolester Bahadır'ım Discord bakarsan video sonrası bir sürpriz yapalım demiş. Bakarım abi, eyvallah. Ee, Basilik onu okumayın bence, boşver.
Eyleyendir.
Param zıkkım olsun.
Mister Güngören beş kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim abi. Eyvallah canımsın. Çok sağ ol.
Ben çocuklara bakamayacaksam niye yaşıyorum? Ölse, ölsemişim keşke, ölseydim dedi.
Efendim intihar ediyorum, suçlu Erdoğan. Ah, oldu bakalım. Sen kumar oyna, sen her şeyi yap, her türlü şeyi yap. Ondan sonra da zor durumdayım.
Millet aç deyince hoplamayın arkadaşlar, millet aç. Perişan. Evet, herkesin midesine bir şey giriyor. Kuru ekmek giriyor. Milletin midesine kuru ekmek giriyor sadece diyorum. Beyefendi diyor ki o zaman aç değiller diyor.
elli iki yaşındayım. Bugüne kadar ben ağlamadım.
Çoğu gece aç olarak yatağa girerken tarafta lüks, şatafat ve israf hakimse burada bir sorun var demektir.
Helal etmiyorum.
Kriz mriz filan sakın ha bunları aldırmayın. Bunların hepsi manipülasyondur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan helallik istemiş. Yani diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı, bulunduğum makam gereği çoğunuzun kul hakkına girdim.
Beni affedin. Peki Cumhurbaşkanı sadece esnafın mı kul hakkına girmiş? Ya da şöyle soralım. Sadece pandemide mi birilerinin hakkına girmiş? Cumhurbaşkanı ile aramızdaki ilişki hatır gönül ilişkisi olsa tamam hakkınızı helal edin desin. De öyle bir durum yok tabii. Erdoğan'ın bulunduğu yer hukuki bir sorumluluk makamı. Yani yetki varsa sorumluluk da var. Ama kendisi sanki onu çok sevdiğimizden orada tutuyormuşuz gibi hakkınızı helal edin diyor bize.
Evet.
Hadi diyelim ki hakkımızı helal edeceğiz. Kim eder Allah aşkına Erdoğan hakkını helal? Erdoğan
X İnegöl'deyim. C H P'nin gençlik kollarına katıldım. Ee, bugün çevrem tarafından dinsiz ilan edildim. Yani bana bakış açıları bile değişti. Çok kötü hissediyorum demiş. İçelim heykel yapalım de gel sik deme lan, istediklerini desinler. Ya tövbe haşa onlar dedi diye dinden mi çıkacağım? İstediğin partiye git ki İYİ Parti'ye gir, C H P'ye gir, AK Parti'ye gir, Cart'a gir, Curt'a gir, çevir. Ya abi insanların ağzı torba değil, anladın mı? Konuşurlar. Hele hele siyasi görüşlerinin köpeği olmuş insanlar. Severler böyle. Aa şu partiye mi girdin sen dinsizsin, Allahsızsın, cart curt. Az siktir lan oradan da devam et hayatına. Allah mısın de harbiden ya. <laughs> Allah mısın? Hani insanların neye göre dine girip dinden çıktığına sen mi karar veriyorsun dinsiz? Hatta bu konuda e, hadislere bakmalarını da tavsiye ederim yani. Bunu daha önce çokça söyledim çünkü bana da bu söyleniyor. Sen nasıl işte böyle Müslümansın, böyle Müslüman mı olur, sen bu dinden değilsin. Ne diyor hadiste? Diyor ki eğer ki biriniz birisini dinsizlikle suçluyorsa ve karşısındaki dinsizse ne ala. Lakin değilse orada bulunan iki kişiden biri dinsizdir. Yani sen birine dinsiz diyorsan ve o adam dinsiz diyorsa senin imanın düşüyor. Tekrardan şehadet falan getirmen. Yani aslında birini dinsizlikle suçlamak İslam dinindeysen çok büyük bir problem senin için. Ama ne kadar umurlarında inançları vesaire bilmiyorum artık.
helalleşmek istiyorsa önce canını yaktıklarına bakacak. Yıllardır tam da bu iktidar eliyle mağdur edilenler var. Yani haklarını helal etmeyenler var. Kimler mi onlar? Mesela Somalı üç yüz bir madencinin ailesine sor bakalım haklarını helal ediyor mu sana? Çocuğunu yok yere Çorlu tren kazasında kaybeden Mısra Öz'e sor bakalım hakkını helal edecek mi sana?
dokuz yaşında bir çocuğumu, hayallerimi, bütün dünyamı kaybettim.
Aynı kazada hayatını kaybedenlerin ailelerinin hakkı helal olur mu sana? Gezi direnişinde dövülerek can veren Ali İsmail Korkmaz'ın bir gecede saçları beyazlayan annesine,
Oğlunun acısıyla yedi
Bu arada Jakak üç kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim abi.
ayda on yıl birden yaşlandı.
Eyvallah, çok sağ ol.
Billboard'da gördüğü fotoğrafını seven babasına sor bakalım ne diyecek sana? İşin ucu A K P'ye dayanıyor diye alelacele soruşturmasını kapattığınız Rabia Naz Vatan'ın babasına bir sor bakalım neler diyecek sana.
Adli kaynaklar aylar sonra da olsa küçük kızın ölümünde intihar düşük ihtimal dedi. O gün olay yerini inceleyen sekiz polisin şüpheli sıfatıyla ifadesi alındı.
Abi eyvallah abi.
FETÖ ile birlik olup Ergenekon Balyoz kumpasları ile intihar eden Ali Tatar'ın ailesine sor helalliği.
Ergenekon'un kasası dediğiniz cenazesini parasızlıktan devletin kaldırdığı Kuddusi Okkır'ın ailesine sor.
Onu Ergenekon'un kasası olmakla suçlayıp ölüme sürükleyen savcılarsa firari. Bugün Zekeriya Öz, Celal Kara, Fikret Seçen hakkında Fethullah terör örgütü üyesi olmak suçlamasıyla yakalama kararı bulunuyor.
Bu kumpaslarla hayatı karartılan, yıllarca hapis yatan askerlere, ailelerine sor.
yirmi altıncı Genelkurmay Başkanı terör örgütü kurmak ve yönetmekle suçlanarak tutuklandı. Takdir Yüce Türk milletine ait.
Türkan Saylan'ın ailesine sor. Bizim
Akka, denge, akli dengemi yitireceğim gerçekten. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl lan? O kadar desteklendi ki o dönem.
Bizim gibi sevenlerine sor. on beş Temmuz'da suçsuz yere köprüde linç edilen askeri öğrencilerin ailelerine sor.
Kandırıldık.
Kesici, delici aletlerle, yani her biri öldürmeye niyetli, öldürme kastı ile yapılmış kesikler, delikler.
Kandırıldık.
Yani orada bir canilik söz konusu. Canice orada kardeşimi, işte Murat'ı da aynı şekilde ve diğer askerler, orada şey yapılan askerler var.
Haksız yere bir günde işsiz bırakılan, suçsuzluğu ispat edildiği halde görevine iade edilmeyen K H K mağdurlarına sor. Saraylarda sefa sürerken asgari ücrete, yoksulluğa mahkum ettiği milyonlara sor. bin beş yüz lira emeklilik maaşı ile kıt kanaat ayın sonunu getirmeye çalışan emeklilere sor.
Ekonomik zorluğu atlatamayan, maskesini takıp çalışmaya koşan bir emekli o.
Aldığımız maaş ihtiyacımıza cevap vermiyor.
Sokakta açım, bana yemek verin diye bağıran vatandaşa sor.
Her gün simit yiyor. Param olursa bunu yiyor. Param da yiyemiyor. Bana sahip çık. Suriye'ye değil, Afgan'a değil. Bana sahip çık. Bana, bana.
Pandemide on dört aydır dükkanı kapalı mekan sahiplerine sor. Masasını sandalyesini yakan esnafa sor. Tarlada mahsulü kalmış çiftçiye sor.
Millet rezil, mahvolduk.
Bin bir emek ile maliyetle yetiştirdiği hayvanı para etmeyen üreticiye sor. Ne kadar hakkın geçmiş, ne yemiş, ne içmişler bu dönem boyunca. Helal olmuş mu hakkın bir sor. İşsizlikten intihar eden yüz iki müzisyenin ailesine sor. Binlerce kişiyle cemaat liderlerini defnederken yönetemediğiniz salgın yüzünden ölen, yakınlarını son bir kez bile göremeyenlere sor. Yalnız defnedenlere sor helalliği. Gece gündüz risk altında çalışan sağlıkçılara sor bakalım hakları helal mi?
Savaş veriyoruz bizler sağlıkçılar, diğer sektörlerdeki birçok insan. Ne oldu? İki saatte çöpe atıldı.
Hepiniz aşı oldunuz. Geziyorsunuz ortalıkta. Aşılanamayan halka sor. Yandaş yerleştireceğim diye mülakatlarda hakkını yediğiniz binlerce gence sor. İşsizlere sor. İşsizlikten intihar edenlere sor. Ülkede yaşama ümidini çaldığın gençlere sor.
İki üniversiteli bir gençten böyle bir konuma geldik. Şu an salgın inanın ben de ikinci planda.
Yandaş müteahhitlerinizin milyonlarca liralık vergi borçlarını affederken çocuğuna
Benimkini de affedin lan.
Vergi ödeyeceğim. Benimkini de af. Benim ne farkım var? Hatta ben bir de gencim. Ülkeye para mara sokuyorum. Girişimci adamım ben. Benimkini de affetsene. Niye Cengiz ya? Ne olur benimkini de affedin. Allah rızası için <laughs> sen yanlış değilsin. Hayır ne olur ama. Ama ben burada güzel bir iş yapıyorum. Dolar molar da giriyor. Gencim bir de işte o genç şey mevzusu var biliyorsunuz. Genç girişimci falan. Hadi la biraz daha. <laughs> Ne olur la. Lan ne olur la.
Bakabilmek için sokağa çıktığı için ceza yazdığım vatandaşa sor helalliği.
Bakmadım henüz.
Babana söyle dokuz yüz lira fazla çeksin hadi.
Ha baktım, onu konuştuk.
Git söyle babanı çağır gelsin.
Üçer beşer maaş bağlattığın yandaşların sefa sürerken hak ettikleri emekliliklerini vermediğin E Y T'lilere sor. Anne babaların çocuklarımız ölüyor feryatlarına rağmen ilaçlarını S G K listesine almadığını S M A'lı bebeklerin ailesine sor bakalım hakları helal mi sana?
İlacı almadan solunum desteğinden kurtulamayacak çocuklara ilaçları verilmiyor.
seksen milyon insan içerisinde e, bu çocuklara neden böyle bir ödenek ayrılmadığını gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü çocukların hayatı söz konusu.
Ben burada saydığım ve sayamadığım kişiler adına cevap veriyorum. Hakkımızı helal etmiyoruz.
Ya bu S M A mevzusu özellikle bak burada deyince şu an benim de aklıma geldi. Ya bu bunlarla ilgilenilmiyor mu abi bu insan? Bu insanlara destek verilmiyor mu? Bu insanlar ya sonuçta çok büyük sıkıntıları olan ve tedavi görmesi gereken insanlar. Ya ben elimden geldiğince yetişebilmeye çalışıyorum ama hani bir yere kadar oluyor. O kadar fazla mail, o kadar fazla mesaj geliyor ki S M A hastalarıyla alakalı. Ki başkaları da öyle görüyorum işte, bizimkilere de geliyor bu B B L falan da bir şey yapıyor. Bütün sosyal medya fenomenleri ya her gün bir tane görüyoruz. Abi Allah rızası için devlet burada olmayacak da nerede olacak? El kadar çoluk çocuktan bahsediyoruz ya. Ya tamam insanlar, halk işte o fenomenler, futbolcular falan da bağış yapıyor bir şeyler, hani elinden geldiği kadar herkes bir şeyler ediyor toplum olarak da. Nereye kadar? Kimi kaç tanesine yetişebilir? Ardı arkası kesilmiyor çünkü. Yardım edilmiyor, aşırı maliyetli diye e, edilen de bir elin parmağını geçmez demiş. Maliyet, benim ağzımı açtırmasınlar ulan, her şeye para vuruyorlar da buna mı bulamıyorlar? Ne bileyim binasına, cartına, curtuna, külliyesine, yazlık sarayına, vali konaklarına, belediye konaklarına, bu Salda Gölü gibi bir sürü yerde yapılan garip garip beton yığınlara, silinen vergi borçlarına, her şeye buluyoruz da bu çoluğa çocuğun, sağ, çoluğun çocuğun sağlığına mı para bulamıyoruz?
İlaç da yurt dışından geliyor bir de değil mi? Döviz oynadıkça ilacın fiyatı da oynuyor. Çok iyi. Müthiş, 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 müthiş. Yani hastaların durumu daha da zorlaşıyor. Çünkü Türkiye içerisinde yok ilaç. Yurt dışından getiriliyor. Döviz bazlı getiriliyor. Döviz oynadıkça bu adam Türkiye'de yaşıyor. İlacın fiyatı da oynuyor. Yani çok pahalı da olduğu için yüksek oynuyor. yüzde on artış bile çok büyük bir meblağa denk geliyor. Baterist çalan eyvallah abi. Oğuz demiş ki gül suyuyla meydan yıkayacaklarını <laughs> buraya ayırsınlar parayı demiş. Olmaz. Bromagans, bu pandemi dönemi eğer seçimden önce biterse muhalefetin oyları düşecek diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun? Ben şu an muhalefet oylarını anlık olarak yorumluyorum demiş. Katılmıyorum. Çok mikro oynamalar olur. Ee, olursa da. Ya senin dediğin şuna çıkıyor. Senin dediğin olabilmesi için pandemiden sonra muhalefetin oyunun düşmesi için ekonominin düzelmesi lazım. Bu etkinin olması için. Hadi diyelim halk unuttu bu dönemde yaşadıklarını. Unuttu. Ekonominin düzelmesi lazım. Ha, inşallah düzelir. Ama bugün baktığın zaman, ekonomistleri dinlediğin zaman, bu işin uzmanlarını dinlediğin zaman, kendinde şöyle bir minik araştırma yaptığın zaman böyle bir şey imkansız gözüküyor. O yüzden söylediğinde bana pek mantıklı gelmiyor açıkçası. Ee, Halil Özkan, yürü bre Hızır Paşa senin de çarkın kırılır. Güvendiğin padişahın o da bir gün devrilir demiş. Berkay beş kişiye abone hediye etmiş. Çok ederim. Oğuz bu muhabbete de baktım abi.